Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak bahçede gölge yapan ağaçlar hakkında konuşacağız. Gölge alan yaratmak için kullanılabilecek birçok ağaç türü var, ancak en popülerlerinden bazıları şunlardır. Leylandi, dik, dar bir taçları olan hızlı büyüyen iğne yapraklı ağaçlardır. Rüzgar siperliği ve gizlilik için iyi bir seçimdir. İğde ağacı, beyaz çiçekleri ve yenilebilir meyveleri ile bilinen küçük ila orta boylu ağaçlardır. Kuraklığa dayanıklıdır ve çeşitli toprak türlerine uyum sağlayabilir. Erguvan ağacı, ilkbaharda bol miktarda pembe veya mor çiçek açan küçük ila orta boylu ağaçlardır. Güneşli alanlar için iyi bir seçimdir ve çeşitli toprak türlerine uyum sağlayabilir. Çınar ağacı, geniş, yayılan taçları ile geniş gölge sağlayan büyük, yaprak döken ağaçlardır. Kuraklığa dayanıklıdır ve çeşitli toprak türlerine uyum sağlar. Meşe ağacı, gölge ve güzel yaprak dökümü rengi sağlayan sağlam, uzun ömürlü ağaçlardır. Farklı toprak türlerine ve iklimlere uyum sağlayabilen birçok meşe türü vardır. Ihlamur ağacı, güzel kokulu çiçekleri ve geniş, kalp şeklinde yaprakları ile bilinen orta ila büyük boyda ağaçlardır. Gölge ve mahremiyet sağlarlar ve şehir alanları için iyi bir seçimdir. Akçaağaç, sonbaharda çarpıcı renk gösteren orta ila büyük boyda ağaçlardır. Gölge ve mahremiyet sağlarlar ve çeşitli toprak türlerine ve iklimlere uyum sağlarlar. Söğüt, su kenarlarında veya nemli topraklarda yetişen hızlı büyüyen ağaçlardır. Ağaç seçerken, bölgeniz için uygun olan türü seçmeniz önemlidir. Ayrıca, ağacın olgun boyutunu ve gölge ihtiyacınızı da göz önünde bulundurmalısınız. İşte gölgelik ağaç seçerken akılda tutulması gereken bazı ek ipuçları. Ağaç için güneş ışığı gereksinimlerini göz önünde bulundurun. Bazı ağaçlar tam güneş ışığında gelişirken, diğerleri kısmi gölgeyi veya tam gölgeyi tercih eder. Ağacın olgun boyutunu düşünün. Bazı ağaçlar küçük alanlar için uygundur, diğerleri ise büyük bir mülk için daha uygundur. Ağacın kök sistemini göz önünde bulundurun. Bazı ağaçların geniş kök sistemleri vardır ve borulara veya septik sistemlere zarar verebilir. Ağacın büyüme hızını göz önünde bulundurun. Bazı ağaçlar hızlı büyürken, diğerleri daha yavaş büyür. Ağacın yaprak döküp dökmediğini göz önünde bulundurun. Dökmeyen ağaçlar, sonbaharda yapraklara harcayacağınız zaman ve paradan tasarruf etmenizi sağlayabilir. Ağacın hastalıklara ve zararlılara karşı direncini göz önünde bulundurun. Bazı ağaçlar diğerlerinden daha az hastalığa ve zararlıya karşı hassastır. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları incelemek için Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.